Hocam erkeğe altın satılabilir mi?
Hı hı.
Bir de benim Yok, erkek kullanacak ama satıcı olarak.
Erkek mi kullanacak yoksa kullan?
Ben satabilir miyim mesela bir erkeğe haram olduğu halde?
Şimdi şöyle mesela ben de bir erkeğim diyelim, gidip altın alabilirim ama ben kullanmam diyelim. Bir başkasına alabilirim.
Yok, siz kullanacaksınız.
Yatırım için alabilirim. Yok, satamazsın.
Tamam.
İslam dininde kesin olan bir kural söylüyorum bize. Alimlerimiz fıkıhta şöyle bir kural belirlemişler. Demişler ki bütün naslardan yola çıkarak. مَا حَرُمَ أَخْذُهُ حَرُمَ عَطَاؤُهُ. Bir şeyi almak haramsa onu vermek de haramdır. Yani sen mesela gidip onu alıp kullanabilir misin? Yok. Onu satamazsın da. Ya bu soru çok sorulur. Ya ben mesela şunu satabilir miyim? Bu tıraşı yapabilir miyim? Bu tıraşı senin kendine yapman caiz mi? Mesela berber bir arkadaşımız. Sen kendine yapabilir misin? Yapamazsın. Başkasına da yapamazsın. Yani kendine yapman caiz olmayan bir şey. Bak doktor kardeşimiz geliyor diyor ki ben kürtaj yapabilir miyim? Sen kendin kürtaj olabilir misin? Olamazsın. Başkasına da kürtaj yapamazsın o zaman. Yani kural çok belli. Benim kendime yapmamın helal olduğu bir şey bir başkasına yapmam da helaldir. Benim yapmamın haram olduğu bir şey bir başkasına yapmam da haramdır.